Arkadaşlar merhaba. İkinci seviye Etik Hacker eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere MySQL servisine yönelik işlem gerçekleştireceğiz. MySQL servisi default olarak otuz üç sıfır altı portunda çalışıyor. Ee, öncelikle exploit araması yapabiliriz. Ee, ama biz e, hedef sistemde biliyoruz ki exploit yok. Bu kullanacağımız, e, daha doğrusu şu anda çalışan e, uygulamada zafiyet yok. Bundan dolayı exploit bulmayacağız MySQL'de. <clears throat> Ama sizler tabii ki başka bir hedef sistemde işlem gerçekleştirirken önce exploit aramasını yapmanız gerekiyor. Bizim burada yapacağımız e, yine bu servise yönelik kaba kuvvet saldırısı gerçekleştirilebiliyor. Bundan dolayı biz işlemimizi kaba kuvvet saldırısı üzerinden yapacağız ve e, bu MySQL servisinin kullanıcı adı ve parolasını öldür şey e, elde edeceğiz. Bu sayede veri tabanına erişim sağlayacağız. Burada tabii ki bu işin birazcık daha ilerisi, veri tabanına giriş yapacağız biz burada ama e, veri tabanına girdikten sonra gerçekleştirilecek işlemler için MySQL bilgisi gerekiyor. E, bunu da şimdiden söylemiş olayım. Hydra aracını kullanacağız yine. Servislere yönelik e, en iyi sonuç çıkaran, en hızlı araç olan Hydra. Bundan dolayı hep kaba kuvvet saldırılarında mümkün olduğu kadar onu kullanıyoruz. Çünkü bizim işimizi görecek bir program. Uygulamalar, şifre saldırıları, online atak bölümünden Hydra G T K'yı seçiyorum ve I P adresini yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç port otuz üç sıfır altı. Ee, bir yandan isterseniz port taramasını da yapalım. Nmap tire S büyük S tire S büyük V yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç dedik ve <clears throat> port taramasını gerçekleştirsin. O açık olan portta görelim. Protokol kısmından servisi seçiyoruz. MySQL'di servisimiz. Ee, burada da göreceksiniz. otuz üç sıfır altı MySQL. Şu anda MySQL beş nokta sıfır nokta elli bir A e, versiyonu çalışıyormuş. Buradan MySQL'i seçelim. MySQL'i seçtim. otuz üç sıfır altı port bilgisini girdim. Be verbose seçiyorum düzenli çıktı almak için. Buradan e, kullanıcı listesi vereceğim. Username'i seçtim. Parola listesi, password'ü seçtim. E, bunları işaretliyorum. Tuning'den bunu on altıda da kalabilir. Bakalım on altıda bize nasıl sonuç gösterecek. Bir de daha sonra düşüğünü de deneriz eğer istediğimiz sonucu vermezse. Ve start sekmesine gelip start diyerek işlemi başlatıyoruz.
on altıdayken de istediğimiz sonucu vermiş oldu. Ee, şöyle login root, yani root kullanıcısıyla veri tabanına giriş sağlayabilirmişiz. Bunu vermiş oldu. Bunu biraz daha arttırıp da deneyebiliriz. Mesela otuzda deneyelim. Bakalım e, bilgiyi bulacak mı? Doğru bilgiyi. otuz dedim. Clear dedim. Buradan start diyerek işlemi başlattım. Yine bunda da e, doğru bilgiyi buldu. Demek ki e, aynı anda, yani aslında bu saniyedeki işlem de diyebiliriz buna. Aynı andaki işlem sayısı da diyebiliriz. E, bunun bu kadar yüksek olup e, bize doğru sonucu göstermesi, elimizde çok uzun bir word list olsa bile e, bize hızlı sonuç vereceği anlamını taşıyor. Buradan bunu anlıyoruz. E, peki bilgiyi elde ettik. Bu bilgiyi kullanarak nasıl giriş yapacağız? Kali Linux üzerinde yine şöyle e, şurayı clear diyeyim, temizleyeyim. MySQL veri tabanına bağlanmak için e, MySQL yazıyoruz. Boşluk tire h parametresi ile sunucuyu belirli, e, sunucu I P adresini yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz üç. Şimdi burada sadece bir kullanıcı adı tespit etti. Ee, buradan şunu anlıyoruz. Kullanıcı adı bu, parolası da yok. Yani parola koyulmamış bu sisteme. Bundan dolayı sadece kullanıcı adı bilgisi var. Biz de sadece bu kullanıcı adı bilgisini kullanarak erişim sağlayacağız. Eğer ki parola da olmuş olsaydı buraya parolayı da yanına ekleyecekti. Tire U parametresini yazıp root dediğimizde e, sisteme erişim sağlayabiliriz. Eğer ki parolası olmuş olsaydı buna bir de tire P parametresi ekleyip parolayı girmemiz gerekecekti. Ama parola hedefte olmadığı için bunu siliyorum. Sadece tire U parametresiyle e, kullanıcı adını girdim ve enter diyerek sisteme erişim sağlamış oldum. Şu anda MySQL veri tabanındayım ve versiyon beş nokta sıfır nokta elli bir A. E, bu şekilde MySQL veri tabanına da giriş yapmış olduk. E, bundan sonraki işlemler, e, komut satırında yaptığımız işlemler işe yaramaz. Artık MySQL veri tabanındayız. Dolayısıyla MySQL komutları burada işe yarar. Örnek olarak show databases dediğimizde bu bize bu veri tabanı içerisindeki database'leri gösterecek. Görüldüğü gibi içerisinde var olan veri tabanları bunlar ve bunları da bize göstermiş oldu. Dediğim gibi bundan sonrası biraz MySQL bilginizin olmasına bağlı. E, veri tabanına eriştikten sonra e, içerinde dolaşabilmek, verileri görüntüleyebilmek. Çünkü bir web sitesinin veri tabanına bu şekilde erişildiğini düşünürseniz e, içerisinde olan bilgileri görüntüleyebilmek için MySQL komutları bilmeniz gerekiyor ve MySQL komutlarını bildikten sonra dilediğiniz şekilde zaten e, buradan veri elde etmeniz mümkün. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.